Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimin hesabındaki aşamalıyı bronz 1 yapacağım. Geri kalanını da o elmas yapar zaten. Gördüğünüz üzere en yüksek rütbesi elmas 1. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar 300 puan kalmış, yani 3 maçta tamamlayacağız. Hiç uzatmadan videoya geçelim o zaman. Let's go. Evet arkadaşlar, ben bundan bir önceki videoya girmiştim de iki maç kazanmıştım. Sonrasında da videoya bir şey oldu, videoya. Kapandı video. Şunu hemen seçelim. Okey. Kapandığı için de video şu an 3 maç gireceğim. Zaten 3 maçta bir gümüş bir olur. Eğer video kısa sürerse gümüş 2'ye çıkmaya çalışırım. Yani 10 dakikalık bir video yapmak istiyorum. Daha çok da olabilir. Evet, burada bir tane Max'imiz var. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl dodge? Dodge, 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 dodge. Hermes Max. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. He's back. Görüyorsunuz mu arkadaşlar nasıl ölmüyorum? Artık öleyim yani, 2 saattir ölmüyorum. Mal gibi atladı Crow ya. Aynı mal gibi yani. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Abi. Çok güzel. Bir maçta bir tane kazandık. Yani bir de bir. Şimdi 2'de 2 yapmaya gidiyoruz. Ne geliyor? Elmas kapmaca. Çok sevmediğim bir mod. Elmas kapmaca. Bir alacağım bu sefer. 8 bit de olabilir. Ama bir alacağım. Zaten 8 bite de yeni bir hiper şarj geliyor arkadaşlar. Güzel bir hiper şarj. Yakında yani böyle bütün karakterlere galiba hiper şarj gelecek. Hadi bakalım başlıyoruz. Bir YouTuber. Aa, lan Fang varmış burada. Artık sağdan gitmeyeceğim. Sol lane'e mi oynasam? Hayır, gel buraya. No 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 no. Fang'e ulti kazandırmamamız lazım. Şu tik var ya, çok gıcık ya.
Tamam, çok güzel. Tamam, onun da canı yok. Tamam, o da öldü. Ya yürü gitsene. Taret. Sol lane, sol lane, sol lane. Hadi canı yok ya. Bir şey, bir uzaktan vuran karakter yok mu bizde? Ya adam bu arada bizim takım kötü oynuyor yoksa ben şu anlık iyi oynuyorum. Gel lan buraya. Ulan uğradım. Vur. Yürü git. Hayır ya, hayır ya. Uf. Bir dalın ya, dal ya. Abi yapacak hiçbir şey yok. Bizim takım çok kötü oynadı. Mortis burada alınır mı oğlum ya? 28 eksi. Sıkıntı yok. İki maçımız kaldı yine. O iki maçta da şu an 2'de 1'iz. 3 maçtan daha fazla sürebilir bu arada. Dynamike yokmuş Ömer'de. Ondan dolayı <sighs> sabrımı taşıracak Ömer. Ömer kafanı Ömer. Ömer Ömer. Ömer. Evet şimdi. Şu anlık güzel gidiyor muyuz? Güzel gidiyoruz. Evet. Gus almış. Çıldıracaklar arkadaşlar beni. Adamlarda altın 2 mi altın 1 mi ne Colt var. Nasıl öldüm lan ben? İnternet çok kötü. İnternet kötü. Abi bir dakika, internet. Amına koyayım.
Kapı kapı.
Bir dakika arkadaşlar, şunu da şöyle yapalım. Tamam, şimdi giriş yapalım. Mobil veriyi açtım. Evet, aşamalıdan atıldık. Ben böyle oyunun gelmişini geçmişini hürri. Şaka şaka. Evet şimdi uzaktan abi Dyna yok ki bunda. Dyna işte o şu adamları tokat manyağı edeceğim bak böyle şok şok diye tokat manyağı. Bak adam Dyna seçti. Normalde Dyna'yı ben seçecektim. Ama Dyna yok.
Şimdi Fang var. Fang niye almadı bilmiyorum. Bir de 11 seviye Fang. Ama almadı. Level güzel. Evet, şimdi Gale var. Burada benim counterlayacak birisi yok. Çok güzel. Şöyle dalalım. Hadi sen oğlum. Trickshot'ı atamadı ha. Ben orada olsam 1000 kat daha iyi trickshot atmıştım. Bak şuradan sektireceksin öyle. Evet, şu an kaçta kaç gidiyoruz? 3'te 2'yiz şu an. Son maç. Son maç değil lan aslında. Şu an 3800'deyiz galiba. Bilmiyorum, inşallah tamamlanır. Evet, direkt aldı. B. B mi alsam 8 bitmek yerine 8 bit alacağım. Şu gümüş 1'e de artık ulaşalım. Çünkü gümüş 1'e ulaşmak çok kolay. Evet, hadi bakalım, hadi bakalım. Şu şekilde şunları kıralım. Çok güzeller. Abi bunu hiç... Abi ben karpuz alıyordum. Kavunu buldum. Üzgünüm. Kavun seni. Ben karpuz ararken kavun bulmak. Ağlamayı kes. Ağlamayı kes lan. Of. Hadi hadi hadi. Dalsana oğlum. Dal. Alayım onu. 26 hadi. Bu sefer bitti. Ya 12 kaldı ya. Lan bizim de 52 kalmış. Olamaz. No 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 no. 43 43 12 43 12 43 12. Hayır.
Tamam, çok güzel. Şuraya da şey atacağım. Hadi, canları yok. Çok güzel. Bence yıldız oyuncu benim. Hayır, Edgar'mış. Evet, şu an son maçımız arkadaşlar. Videoya beğeni atarsanız eğer son maçımızda yeneceğiz. Eğer yenmezsek, yani yenilirsek videoya like atmamış olacaksınız. Atmadığınızda zaten büyük ihtimalle. Ne alsam? Grom var. Crow da var. Crow alayım hadi. Yanlış aksesuar var bu arada. Bu benim hesabım değil, kardeşimin. Benim hesabımda da video gelecek bugün. Yani takipte kalın. Evet, hadi bakalım. Bir şöyle Moai var. Şurada. Bak, adam Edgar'la oynamayı bilmiyor. Gelmiş Edgar'ı seçmiş yani. Ben seçecekken sen niye seçiyorsun kardeşim? Gel. Tamam, çok güzel. Daryl var. Sen Daryl'ı alırsın, ben ilerliyorum. Hayır, gel buraya. Tamam. Ya bu mal Max ya. Mal Edgar ya. Hayır, gerçekten beyin hormonları çalışmıyor mu sizin? <laughs> Bak çok az bıraktım kasan canını. Hala mallık yapıyor bu Edgar. Edgar, dalman lazım kanka. Dalman lazım, anlıyor musun? Dal. Geber lan. Tam 36 36 ha. Şu an yıldız oyuncu benim. Neden? Çünkü hiçbir şey yapmıyorlar.
Oraya koy.
Hayır. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hayır. Geceme. Hayır. Abi ya, ben böyle işi var ya. Takım mal gibi oynadı. Bana ne? Son kez. Hadi bakalım. Yani kanala like atmamışsınız arkadaşlar. Like atın. Like atın. Niye atmadınız? Bak senin yüzünüzden yenildik. Neden? Neden bu sefer Edgar'ı ben seçeceğim? Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Çok... Tamam.
Evet, sert iniş aksesuarı da yani yıldız gücünü de alacağım. Hadi başlayalım. Karşıda Yunusi varmış, Spike Mentolo varmış, Jack Gitar 135 varmış. Evet, hadi bakalım başlayalım. Edgar bence güzel oldu bu maç. Onu Kenji geldi lan karşıya. Kenji bizim için birazcık sıkıntı. Siz ortadan gidin. Tamam. Orta lane'i niye boş bıraktın? Edgar zıplamışı değişmiş. Çünkü farklı bir yıldız gücü aldım. Bu arada ben şu an keserim net. Ne oldu lan? He? Artistlik yapıyordun. Ne oldu? Ne oldu şimdi? He, ne oldu şimdi? He. Canı yok, canı yok. Kasanın canı yok. Bir daha ulti atarsam ölecek kasa. Pasarsan. Bir can, bir can kaldı. Olamaz, olamaz. Hadi vurdum. Tamam. Çok güzel. Evet ve gümüş bir oldu arkadaşlar. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Destansıyı da açtık. Bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.